Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Eyyuhel Veled yani Ey Oğul eserini okumaya devam ediyoruz. İmam Gazali Hazretlerinin küçük bir nasihat kitabıydı. Ve geldiğimiz yerde bakın böyle kısım kısım Eyyuhel Veled, Eyyuhel Veled diye gidiyor. Ve küçük bir bölüm burası. Ruviye, rivayet edildi ki fi bazı vesaya, bazı e, tavsiyelerinde, vesaya e, tavsiyeler demek, öğütler yani. Kimin? Lokman el Hakim, Lokman-ı Hakim'in libnihi, e, evet oğluna yaptığı bazı tavsiyelerde geldi ki, rivayet edildi ki. Burada e, Lokmanul Hakim kimdir? Bununla ilgili bakın bir dipnot düşmüş. Huve Lokmanu İbnu Ba'ura. Lokman İbnu Ba'ura İbnu Uhti Eyyub. Eyyub Aleyhisselam'ın e, kız kardeşinin oğlu diye gelmiş. Ev yahut İbnu Haletihi, teyzesinin oğlu diye gelmiş Eyyub Aleyhisselam. Yukalu, denilir ki innehu, o da aşe, yaşadı, elfe senetin, bin sene yaşadı. Ve edrekehu, e, evet ona yetişti Davud aleyhisselam. Davud aleyhisselam ona yetişti. Ve eheze anhul ilme, ve ondan ilim aldı. İlmi ondan aldı. Ve ihtulife, ihtilaf edildi. Hel kâne nebiyyen em veliyen. Yani peygamber mi yoksa bir evliya mı olduğuna dair ihtilaf edildi. Fezehebe ba'dul ulema, bazı alimler neyi savundu? Ki minhum İkrime ve Şabi onlardandır. İlâ ennehu kâne nebiyyen. Yani onun peygamber olduğunu savundular. Ve zehebe, başkaları aherun, başkaları da ila ennehu kâne veliyen, o bir veli idi dediler. Hakimen, hikmet sahibi, hikmetli bir veliydi. A'atahullahul ilme vel hikmete. Allahu Teala ona ilim ve hikmet vermişti dediler. E, Kurtubi'nin tefsirine bak diyor. Ve zekere ennehu, o onun isminin Lokman İbni e, Anka olduğunu e, söyler diyor tefsirinde. Evet, demek ki bin sene yaşamış Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın ya e, işte yeğeni, kız kardeşinin oğlu ya da teyzesinin oğlu. E, Hazreti Davud Aleyhisselam ona yetişmiş ve ondan ilim ve hikmet almış. Peygamber midir, veli midir? Bu tartışmalıdır. Peki onun Kur'an-ı Kerim'de oğluna yaptığı nasihatler aktarılıyor. Ee, yine Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen, Başka nasihatleri de e, tasavvuf eserlerinde çokça e, nakledilmiş. İşte onun oğluna tavsiyelerinden e, şu da e, nakledilmiştir, rivayet edilmiştir. Ennehu kâle, şöyle e, demiş. Ya buneyye, ey oğlum, la yekunenne, asla olmasın. Eddiku, dik. Ekyes minke, senden daha akıllı olmasın. Keyyis neydi? Zeki demek veya akıllı demek. Ekyes ne oluyor? Daha zeki. Değil mi? İsmi taftil oldu bu. E, horoz senden daha zeki, daha akıllı olmasın. Yunadi bil eshari. O seher vakitlerinde e, yunadi ötüyor, değil mi? Sesleniyor. Ve ente naim, sen uyurken. Burada bir dipnot daha düşmüş ve ne diyor? Ve la yehfa, e, evet gizli değildir ki herkese malumdur. Enne kulle şeyin, her şey yusebbihu bihamdillahi teala. Allahu Teala'yı hamd ile tesbih eder. Kâle Teala, Allahu Teala şöyle buyurmuştur. E, Tusebbihu lehus semavatus seb'u vel ard. Yedi gök ve yer onu tesbih eder. Ve men fihinne, ve e, içindekiler, yani göklerde ve yerdekiler. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Velakin la tefkahune tesbihahum. Ancak siz onların tesbihini kavrayamazsınız. İnnehu kâne halimen gafura. Muhakkak ki o halimdir, gafurdur. Bu İsra suresinin kırk dördüncü ayeti kerimesiydi. Kâlel Kurtubi, Kurtubi dedi ki vel muradu bihi, yani buradaki tesbihten murat diyor, tesbihu delaleti, delalet tesbihidir. Yani her varlığın Allahu Teala'nın varlığına, birliğine, sıfatlarına, isimlerine delalet etmesi demektir buradaki tesbih. Fekullu şeyin, her şey hadisun, yani sonradan olmuştur, sonradan var olmuştur, yani yaratılmıştır. Dolayısıyla yeşhedü ala nefsihi, kendi nefsi üzerinde ne yapar? E, şahitlik eder ki bi ennallâhe halikun kadirun. Allahu Teala yaratandır ve her şeye güç yetirendir. Ve kâlet taife, başka e, taife, başka bir grup da ne dedi? Hâdet tesbih, bu tesbih e, hakikatun, hakikattir. Yani varlıkların e, bizzat Allahu Teala'yı tesbih etmesi hakiki manadadır. Ve hâzâ huve'r râcih binassil ayet.
Ayetin açık metniyle e, diyor bu daha açıktır, bu daha tercih edilir. Velakin ancak la nefkahu keyfiyete tesbihihim. Biz onların nasıl tesbih ettiklerini anlayamayız. İşte horozun da diyor seslenmesi bir tesbihtir. E, horoz senden akıllı olmasın. O sen uyurken seher vaktinde ne yapıyor? E, tesbih ediyor. Yunadi tesbih ediyor e, Allahu Teala'yı. Ve lekad ahsene men gâle şi'ren. Evet, şöyle şiir söyleyen ne güzel söylemiştir diyor. Bakın bir şiir veriyor. Lakat hetefet. Hetefe bağırarak söylemek değil mi? Bağırarak söyledi. Fi cunhi leylin, gecenin karanlığında. Hamametun, bir hamame, bir güvercin. Ee, yani öterek değil mi? E, ala e, fennen. Bu e, fennen ne manada? Ala fennen ve e, hennen demiş. Evet, fennen dal demek. Ala fennen ne oluyor? Ala fennenin e, dalın üzerinde. Dalın üzerinde ve hennen. Hennen hüzünle ağlayarak demek. İçten ağlayarak. Evet, e, o güvercin gecenin karanlığında dalın üzerinde içten ağlayarak bana bağırdı diyor. Ve inni lenaimun. Ben ise uyuyordum. Evet, ben ise uyuyordum. Kezebtu, ben yalan söyledim diyor. Ve beytullahi, Allah'ın evinin yanında ben yalan söyledim, söylemiş gibiyim yani. Ne, nasıl? Lev kuntu aşıkan. Eğer ben aşık olsaydım Allah'a, lemma sebekatni bil bukai el hamaim. Güvercinler ağlamada beni geçemezdi diyor. Eğer ben gerçekten Allah'a aşık olsaydım güvercinlerin e, güvercinler gibi ağlardım. Onlar beni geçemezdi. Ve ez'umu, ben e, neyi iddia ediyordum? Enni benim haimun, haim tutkun demek. Yani aşık. Zu sababe. Sababe nedir? Bu da aşk. Yani e, tutkulu bir aşık diyelim. Sababeye tutku diyelim. Haim de aşık. Yani e, tutkulu bir, sevdalı bir aşık olduğumu iddia ediyordum. Ez'umu iddia etmek. Böyle iddia ediyordum. Li Rabbi Rabbime. Yani Rabbime tutkulu bir aşık olduğumu iddia ediyordum. Ama fela ebki, ben ağlamıyorum da ve tebkil behaim, hayvanlar ağlıyor. Horoz ağlıyor, güvercin ağlıyor. Allah'ı ağlayarak tesbih ediyorlar, öterek tesbih ediyorlar ama bende ise diyor hiçbir şey yok. Dolayısıyla Ben diyor Kabe'nin yanında bile ağlamadım. Yani e, o kadar e, iddiamda o kadar hani yalanım fazla ki orada bile diyor bunu gösteremedim, bunu ağlayamadım. Evet, burada bakın bu bölüm e, bitti. Kısa bir bölümdü burası. E, güzel bir nasihatti. Tek bir nasihat paylaştı. Tek bir nasihat. Horoz senden daha akıllı olmasın. Seher vakitlerinde e, Allah'ı tesbih ediyor, ağlıyor. Güvercinler Allah'ı tesbih ediyorlar. E, sen diyor onlardan geri kalma. Bir de şiir paylaşmış. Ve devam edeceğiz gelecek bölümde. P D F'sini de veriyoruz. Onu da indirebilirsiniz e, alttan. E, buluşmak dileğiyle. İnşallah hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.